Arkadaşlar merhabalar. Gene bir nostalji videosuyla karşınızdayım. Zaman zaman böyle eski nostalji videolarını toparlayıp yayınlıyorum. Güzel de oluyor. Eski arkadaşları, eski yürüyüşleri görmek keyifli oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Sevgili Faik, Faik Kayhan'ın Dağ Trek grubuyla Şile'nin Yağcılar Köyü'ne gideceğiz. Oradan Elbizli'ye doğru yürüyeceğiz. Yağcılar'a gitmeden önce Balçık'ta kahvaltımızı yapıyoruz. Arkasından araçlarımıza binip Yağcılar'a devam ediyoruz. Köye geldiğimizde araçlardan iniyoruz. Kalabalık bir grubuz. Bugün grup ikiye bölünecek. Gruplardan bir tanesini Faik, diğerinde Olcay arkadaşımız yürütecek. Köye geldiğimizde gördüğünüz gibi araçlardan inip yürüyüş hazırlıklarına başlıyoruz. Hazırlıklarını bitiren arkadaşlarımız köy içinde dolaşıp fotoğraf çektiriyorlar. Arkasından Faik yürüyüşle ilgili bilgileri verdikten sonra yavaş yavaş yürüyüşe başlıyoruz. Hadi o zaman bakalım yürüyüşe başlayalım. İyi seyirler.
Dikkat edin.
Gençler.
E, dikenler bize bol bol akupunktur yaptı zaten.
Aman dikkat, arkadan mesafe, arayı açalım arkayı.
Evet.
Evet.
Yani çalıları tutuyorum, siz de tutun.
Yok yok sen geç. Ben tam ben mesafeli yürüyorum.
Çarpar sana.
Dikkat edin.
Tamam.
Bırakıyorum, dikkat
Bitti. Korka bitti artık buradan ıslanmıyor, yürüyorsun. Rehber kaçıyor, ne yaparsanız yapın diyor.
Vallahi ben kaçıyorum artık.
Başının çaresine bakın diyor. Böyle olsun.
Olcay, kilolu olan arkadaşlar önden yürüsek yolu açsalar şöyle yapılı olanları.
Bu biraz kesik oldu şimdi.
Yok sanki rehber ufak ufak topluk yapıyor.
Evet.
Bir şey demeden.
Oo. <laughs> Al çok kötü dikenler var burada.
Bu odun kırma sesi de çok güzel.
Kocaman.
İlayda nerede kaldı?
Sen ne yapıyorsun? Kamera mı? Bu videoda mı şu anda? <laughs>
Belgelendiriyorum sizi. Nerelere girdiniz, nereden çıktınız?
Bir dahaki sefere rehbere gerek yok diyorsun.
Bir daha gelmeyin ona göre. Sen kaç kilosun, koca ağacı kırdın ya?
Ağaç gibi korkan.
Arada hep ben... Ha?
Belki buradan
Aman.
ha, daha iyi. Size yol açıyorum. Ya bak bu kıyamı da unutmayın.
Sağ olasın be.
Ya yol açıyorum.
Vallahi sen de servis tam yani.
Valla.
Sana güveniyoruz ha, arkandan geliyoruz. Zaman zaman videoda da gördüğünüz gibi jungle'dan, zaman zaman orman içi yollardan, patikalardan derken yolumuza devam ediyoruz güzel bir havada. Bu arada yürüyüşün ortalarına yakın bir de mola veriyoruz. Arkasından yürüyüşümüze devam edeceğiz.
Yani, yani o daha mantıklı gibi görünüyor.
Şey düştü.
Bu kadar hışırtı ya.
Ne?
Tepemden bir şey düştü.
Ne vardı? Şapka mı?
Ha, çantaya mı? Ha burada.
Vay arkadaş. Geriye düşse görürdüm ya.
İlayda neredesin ya?
Aa, avcılara denk gelmiyor.
İbrahim yatıyor şimdi tabii, gelmedi.
Hı?
<laughs> Değil mi?
Değil mi?
Eyvah eyvah.
Yatsın bakalım.
Eyvah eyvah.
Herhalde şöyle park ettiler
Evet, bayağı bir
Yağsa yağmur yağar, yağsa yağmur yağar.
He ya <laughs> bu da güvene gitsin. <laughs>
Ben zaten islenmişim, ben zaten islenmişim.
Şimdi baştan alalım ileride.
<laughs> O kadar.
<laughs>
Burası Karadeniz bölümü değil.
Olsun, farz et ki kaç karlarda yürüyorsun şimdi.
<laughs> Diyorsun.
Evet.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir. Ne oldu? Burası çok güzel bir yol. <laughs> Çok güzel bir parkurdayız şu anda. Zorlu bir yoldan sonra burada yürümek güzel.
Nasıldı parkur?
Güzel. Çok güzel.
İlk başta biraz yokuş yordu değil mi?
Evet, biraz yokuş yordu. Ondan sonra düz yol daha iyi geldi. Kemanımı getirmediğime pişman oldum. <laughs>
Evet. <laughs> Keman kaldı. Adın kemancı.
Hava çok güzel.
Adın kemancıya çıktı zaten. <laughs> Biliyor musun?
Vallahi kemancıya çıktı. Öyle mi diyorlar yoksa?
Vallahi öyle diyor. Kemancı diyorlar.
Çamurların içinde. Hava çok güzel. Güzel bir havayı değerlendirdiğimizi düşünüyorum bugün.
Meyve toplayamadık gerçi.
Evet, meyvemiz yoktu. Tabii her yer Karadeniz değil Tanju Bey. Karadeniz'de meyveleri yedik. Her ağaçtan meyve bekliyoruz. Elbizli Köyü.
Elbizli.
Değil mi?
Evet, yağcılardan başladık.
Şile. Yağcılardan başladık.
Bir grup ayrıldı yağcılardan. Kısa mesafe yürüyecek olanlar.
yirmi kilometre olanlar biz.
Evet. Biz yağcılardan devam ettik. Şimdi sanıyorum Elbizli'ye gidiyoruz.
Bizi evet.
Birazdan köy görünecek. Yol da çok güzel.
Ağaç yapraklarını aşağı doğru. Her ton var yeşilin, her tonu var.
Evet.
Bir sonraki videomuz <laughs> Bolu Yedi Göller. <laughs>
Şimdi Elbizli'de yürüyüşün kritiğini yapacağız.
Oo.
Abi mısır ekmeği, mısır, mısır ekmeğini yemedim.
Kim önde gitti, kim arkada kaldı hesabımı. <laughs> Mısır ekmeğini yemedim ama pestilleri yedik.
Pestilleri yedim. Pestiller, cevizli sucuk bile kaynadı.
Cevizli sucuğumu bile unuttum çantanın içinde ya. Kaynadı vallahi. Kesip kesip yedirdim insanlara. Neyse ben de pestil getireceğim. Bundan sonra burası pestil yeri. <laughs>
<laughs> Çantamız da yeni bu arada, yeni çantamızla çekelim.
Evet.
<laughs>
Güzel.
Evet, köy görünüyor galiba.
Uzaktan köyün görünmesiyle yavaş yavaş yürüyüşümüzü bitiriyoruz. Köye geldiğimizde ilk durağımız her zaman olduğu gibi köy çeşmesi oluyor. Üstümüzü başımızı toparlıyoruz, temizliyoruz. Arkasından köy kahvesine geçip çaylarımızı içiyoruz. Bir süre dinlenip sohbet ettikten sonra dönüş yoluna geçiyoruz. Bu arada bu güzel yürüyüş için sevgili Faik'le Olcay arkadaşımıza da buradan teşekkürlerimizi gönderelim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuzun sonunu gün içinde çektiğimiz fotoğraflarla tamamlayarak yürüyüşümüzü tekrar bir hatırlayalım.
Son karemizle birlikte başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada ne yapıyoruz? Doğada sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.